Merhaba arkadaşlar. Yeni bir tarama videosuyla daha beraberiz. Bilmeyenler için Twitter adresim bu şekilde. @umittr38 yazarsanız ulaşabilirsiniz. Evet, önce bir verilerimizi çektik. Ben beklemeyin diye, daha doğrusu video uzamasın diye. Hızlıca önce ana taramamızı bir yapalım. Oldukça fazla yine veri çekti. 603 hissenin verisi tamamlanmış. Geçtiğimiz hafta performans olarak güzel bir performans göstermedi. Ancak X tüm Y'ye göre yine daha iyi bir performans verdi. Şuraya baktığımızda evet, geçen haftadan devam eden bazı hisseler var. Hemen şuradan taramamız. Önce filtreleyelim. Twitter adresimden dediğim gibi paylaşacağım. Şöyle inceliyorum biraz ilk 30'daki hisseleri. Evet, güzel hisseler de var. Bunlarla ilgili fırsat bulabilirsem bir tane de inceleme videosu çekeceğim. Tekrar söylüyorum, birinci sırada olması demek kesinlikle alın demek değil. Yani bu videodaki hiçbir şey al sat tut tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece incelemeleriniz, trend yönünün ne olduğu, hareketine devam edip edemeyeceği, bunlarla ilgili fikir verme amaçlı. Dolayısıyla hiçbir yatırımınızı analiz etmeden, incelemeden yapmayın. Buradaki hacim kırılımları, uyumsuzluklar, bunlara da dikkat ederek fikir sahibi olabilirsiniz. Ben bunu şöyle kaydedeyim. Diğer taramamıza geçelim. Formasyon taramasını daha sonra yapacağız. Evet. Bu da puanlama usulüydü. İçinde aynı hisselerin olma olasılığı yüksek farklı hisseler de çıkabiliyor. Evet, veriler çok kısa olduğu için verileri de hata vermiş.
Evet. RDYZ öbüründe de vardı. Bunda da var. Evet, bunu da yine geçen hafta iki tane Excel dosyasını paylaşmıştım. Bu hafta 3 Excel dosyasını da sizlerle paylaşacağım. Evet, hangi hisselerin çıktığına bakıyorum puan olarak. Bunu da şöyle olur ya hisse aramak, hissenin puanının kaç olduğunu görmek isterseniz diye filtreledim. Burayı hissenizi yazarsanız orada karşılığı çıkacaktır. Evet, bunu da kapattık. Sıra geldi diğer taramaya. Çoklu koşul taraması. Bunda da bir nebze daha az primlenmiş hisseleri bulma olasılığımız yüksek. MA200'den geri dönenler, kendi indikatörümün fonksiyonlarına göre dönüş yapanlar gibi çeşitli sinyaller vardı. Onlara bakabilirsiniz buradan da. Evet, şöyle büyüttük. Yine filtreleme işini yapalım. Şuradan bir kontrol. Hacim olarak karşımıza 22 tane hisse çıktı. Şurayı biraz daha büyütelim. Evet. MA200'e bakalım. MA200'de 11 tane var. İndikatörümdeki son verisinden geri dönenler 36 tane. Yani destekten geri dönenler anlamı taşıyor.
Bu da kesişim. Evet, oldukça fazla hissemiz var. Birçok şarta göre siz de kendi filtrelemelerinizi oluşturarak çeşitli stratejiler oluşturabilirsiniz. Dolayısıyla hemen şunu bir unutmadan kaydedeyim. Dolayısıyla elinizde kaynağınız çok oluyor. Bir de formasyon taramalarına bakalım. Bunların ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Tabii önce filtreleme yapalım. Şuradan büyük hedefini tamamlayanları iptal edelim. Boş yere çıkmasın. Tamamdır. Evet. Ekran görüntüsü alabilirsiniz bunun arkadaşlar. Bu da tamam. Evet, geçen hafta taramamızda olan hissenin biri çıktı. Bunun da ekran görünümünü alabilirsiniz. Ebebek var. Maçko, Özerdin, QNB Finans Kiralama. Bunlar da tamam. Sanırım tüm taramaları gerçekleştirdik. Yeni koşullar düşünüyorum. Yeni koşullar eklemeyi düşünüyorum. Bunlardan biri Darvas Box. Bunu eklemeyi düşünüyorum. Başka Yine üzerinde çalıştığım birkaç fonksiyon daha var. Onları da ekleyeceğim. Bu çoklu koşul taramaya, buradaki sonuca şöyle birkaç tane daha sütun eklenecek. Biraz daha gelişecek. Bunlara puanlama usulü ya da öne çıkarma usulü herhangi bir şey yapmayacağım. Dolayısıyla kendiniz buradan sembol üzerinde filtrelemeler yaparak görebileceksiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı bir hafta diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.